Evet, hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Poyraz ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar <sighs> ne mi yapıyoruz? Bugün Subnautica'da sizlerle beraber şu oyunun başından beri gidemediğimiz 19. yaşam kozasına gideceğiz. Hatırlıyorsunuz en sonki bölümde güç kaynağının bitmesi. <laughs> En sonki bölümde benim en çok hayran kaldığım, üretiminde hayran kaldım. Ki daha çok araç olabilir oyunda. Şu anlık sadece bunu gördüm. Şu aracı yaptık. Cyclops çok güzeldi. Bu arada 500 metreye iniyormuş. Yeni fark ettim bunu da. Şöyle baktığınızda 500 metre. 500 metreye kadar iniyor arkadaşlar. Bununla beraber nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? <laughs> Ya niye arıyorsunuz beni? Beni aramayın. Bak ben sizi artık meşgul atıyorum. Meşgul attım seni. Arama beni. 19. yaşam kozasına gideceğiz arkadaşlar. Bakalım ne demişler.
Aurora, we're approaching the binary and a landing site for you Well, it's better than the alternative.
Gezegene yaklaşıyoruz. Bir iniş alanı bulduk. Konum bilgisini gönderiyoruz. Yörüngeye girmek.
We've set you the coordinates.
Sunbeam. Dua edin, bizi beklemekten vazgeçmeyin.
It'll take us a couple of days to align our orbit.
Sunbeam geliyor.
We should be able to establish direct contact with you during that time.
Bir dakika.
You're coming in today.
Dumanlı alan. Bu bizim ada.
Cross your fingers for the weather holds.
Bizim uzaylı adası. Gelme. De. Kurtuluyoruz Simot. Simot gel, kurtuluyoruz. Ya da sen gelme. Sen gelme ya. Sen burada kal. Ben geleceğim. Hem bir böyle bakmış oluruz güzelliğine. Şu gemiye bakın ya. Ohohoho. Çok iyi. Kamera. Böyle kullanılabilir aslında ya. Böyle yukarıya çıkartacaksın. Ya bak böyle kullanılabiliyor. Bu güzelmiş. Araba gibi kullanabilirsiniz bunu. Bakın böyle aşağıya bakarsınız. Çok güzel bir gemi. Motor. Bu şeyleri bulamadım bu arada. Bunları alın <laughs> hiç denemedim şu küçükleri almayı. Denemeyi de düşünmüyorum. Bu sunbeam iniş alanı, bu sunbeam bizim şeye mi inecek acaba? Yere mi inecek? Evet. Bizim yere inecek. Yok. Evet ya, bizim yere inecek bu. Bak buralara dikkatli bakın, göreceksiniz. Sunbeam iniş alanı. Kurtaracaklar bizi. Evet, oyun bitti. Final. Bugün Subnautica finalle karşınızdayım.
Bakayım. Evet orası. Bugün Subnautica final bölümüyle karşınızdayım. Yeah. Ama bu kadar basit bitmemeli bence oyun. Bak ben bu işte bir sakatlık var ama neyse. Bu işte bir şey var. Ah bak bizim adaya geldik. Bu işte bir sakatlık var. Bir yandan gelsin kurtuluruz yani. Tehlikeli acıkma ne ya? Öf. Soğan ağacı var orada, yersin. <laughs> Bizi kurtarmazlar. Sonra da. Soğan. Sunbeam iniş alanı suyun üstünde mi? Enerjisi hızlı mı bitti? Bana mı öyle geldi? Bu Cyclops'la aşağıya da ineceğiz. Şurayı ben bir park edeyim. Kapatalım motoru da unutmayalım. Orada bir şey var. Aa, lityum. Lityum aldım. 36 dakika mı? 36 dakikalık bir video ile karşınızdayım. Ve bu süre boyunca sadece yemek yiyeceğiz. Giderken yemeğimi fullemek ve suyumu fullemek istiyorum. Ben bu soğan ağacı örneğini bir şeye koyayım. Kendi gemime koyayım. Of, ne kadar güzel duruyor. Dur şöyle. Depoya ilk koyduğumuz şey de soğan ağacı örneği. Soğan. Bak vurmayın. O kadar Cyclops yaptık. Mağara böceği. Gel. Mağara böceği gel. Gel gel. Git. Göze bak. Bana bak. Hey hey hey. Merhaba.
Ah, yapışkan tuşlar. Şu yapışkan tuşları bir kapatabilir miyiz? Bakın elimdeki gidiyor. Geliyor. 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 Bir suyun altına doğru bence bir, yani suyun altına doğru bir yolculuk yapalım. Oraları bir keşfedelim. Nasıl olsa 500 metre aşağı inebiliyoruz. Şundan birazcık gözüm korktu o kadar. 98. Nasıl bir şey olabilir ki diyeceğim. <laughs> O ne be? Değişik bir şey takıldı benim. Cyclops. İnişe başlıyoruz. Ne haber? Bu Cyclops çok güzel ya. Çok yani basit kullanımı. 33. Bu arada bir yandan da metreyi kontrol etmek istiyorum. 200 metreye yeni giriyoruz. 200. Ne haber? Kocaman uzay gemi, denizaltı ile geliyorum. Ne haber? Ablam şu anda gelirsen çok korkarım bak. <laughs> Geldiğinde zaten çok korkmuştum. Şimdi gelirsen daha da korkarım ablam. Kaç? 300. Motoru bak. Ne yapıyorsunuz ya? Alta geldim. Denizin tabanına geldim. Ne yapıyorsun arkadaşım? Delirdi buradakiler. İn, in, in.
500 metre. <gasps> Çok güzel. Hiç güzel değil, hiçbir şey yok ki burada. <laughs> Çok güzel dediğime bakmayın, ben öyle diyorum. Burada nere be? Çık yukarı. Tamam, güzel, gördük, sevdik. Hadi yukarı çıkar beni. Şuradaki hayvan cagızlara bak ya. Geldiler koca şeyin üzerine. Uzay gemisinin. Bu ne? Bu en büyükleri mi? Bu uzay gemisi patlar burada. Bu uzay gemisi patlar burada. Bu uzay gemisi burada patlar bence. Tamam, suyun altında ne olduğunu gördük. Daha abilerimizi sinirlendirmeden, daha başka kişileri de sinirlendirmeden çıkalım bence. Şuradan bir yerden sessiz ilerleme çıkıyor bakın.
Powering down.
Ben birazcık da şu gemiyi incelerken yem tüpü. Yangın söndürücü koy. Al. Tarayıcı. Bıçak. Onarım aleti. Şimdi biz 29 dakika burada bekleyecek miyiz? Evet arkadaşlar, size çok güzel bir haberim var. İnternet geldi, evet. Ben video çekiyordum. O videoları yükleyemiyordum. Hatta bir iki tane Subnautica videom stoklandı. İnternet sonunda geri geldi. Evet, Steam'ımı göstereyim hatta size şöyle. Offline moddan çıktık. Yeah, offline moddan çıktık. O sırada da size birazcık library'mi göstereyim. Hey, hava atayım size. Aha geldi hepsi. Oo, geldiler gönlümün efendileri. Sea of Thieves'e bir güncelle çünkü yeni video. Yeni video. Bu arada ben daha önceden Sea of Thieves oynadım. Ondan size söyleyeyim. Bak, görüyorsunuz. Başkalarıyla oynadım.
Evet, çok fazla param falan var benim. O yüzden lütfen af istiyorum sizden. Af istiyorum. Af. <laughs> Videoda renderlanmış. Bu video şey videosu. Şuradaki videolar. Bu Subnautica Cyclops Part 1 ve Part 2.
Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar.
Bu iki videonun birleşimi. Onları şurada birleştirdim, görüyorsunuz. Tamam, bunlar da olmuş. Çok iyi. Go online işte. Go online. Ay, neyse arkadaşlar, biz ne yapıyoruz ya? Ben ne yapayım ya? Hoppa. Bakın. Hop. Hoppa. Hop. Hop. Böyle zıpladığında şey gidiyor. Görüntü gidiyor. Bak gidiyor, geldi. Vay canına. Eğilme tuşu yok galiba oyunda. Sunbeam gel Jenny, Sunbeam gel Jenny, Sunbeam gel Jenny. Burada motor var kocaman. Bu ne kadar büyük bir motor. Bu kadar mı büyük motor mu olur? Bak Sunbeam gel, sana bu motoru vereceğim. Hop. Birazcık akrobasi gösterileri yapalım. Neyse bu yani ben burada videoyu durdurayım, sonra devam edelim.